Evet, iyi akşamlar Buse Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Charlie Chaplin oyunundayız ve Türk uyarlamasında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi nefis, merak ediyorum çok. Aksel'in yazdığı daha önce eksik oyunu vardı. Ona bir türlü gidemedim. Bugün artık beni galaya çağırmadı. Ben dedim ki ben geliyorum bak galaya diye yazdım ona. Öyle geldim. Merak ediyorum çok. AKSEL'İN kalemini çok beğeniyorum zaten. Gerçi biz oyuncu olarak birlikte çalışmıştık Kocaman Ailem dizisinde. Ama şimdi bakalım onu izleyeceğiz. Nasıl olacak diğer oyuncu arkadaşları da çok merak ediyorum.
Bakalım, hayırlısı olsun. Galiba geçtiğimiz günlerde de hemen Frankfurt'taydınız Çağrı Bey'in oyunu için.
Evet.
Siz de izlemeye gittiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ya yok, ben onu izlemedim. Ben Fanatik'i artık çok izlediğim için <laughs> Çağrı'yı orada oyunla bırakıp başka oyunlar izlemeye gittim. <laughs>
<laughs> Nasıl geçti peki?
Vallahi nefis geçti, çok güzel geçti. Yani işle gitmeyince güzel geçiyor. Onlar tabii uğraşıyorlardı. İşte konsolosluktan ben de davet aldım. Seneye kısmetse benim oyunla Schrödinger'in Öteki Kedisi'yle ben de gideceğim.
Wow, hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Peki Çağrı Bey'in yönetmen gözü mü yoksa oyunculuk gözü mü sizce? Hangisini daha çok beğeniyorsunuz?
Vallahi ikisini de çok beğeniyorum ama yönetmen gözü biraz böyle biz zorlanıyoruz oralarda. <laughs> Ama sonra çok keyifli oluyor tabii. İkisini de çok beğeniyorum, ayıramayacağım.
Var mı birlikte bir proje, bir sürpriz, bir şeyler?
Var galiba sezona çok heyecanlı olduğumuz bir iş var. Ya bilmiyorum şimdi söylemek doğru mu? Çağrı da bana kızabilir ama neden şimdiden söyledin diye. Ya benim çok heyecanlandığım bir şey. Tek mekan, Çağrı ile ikimizin oynayacağı bir sanat filmi olacak.
Wow, süper.
O yüzden heyecanlıyız bakalım o duruma. Başka bir işlerde de görüşüyorum şu an.
Hayırlı olsun diyelim. Var mı projeler? Sezonda mı yoksa yazın?
Bu yazın çekilecek.
Hı hı.
Çağrı ile birlikte oynayacağımız.
Hı hı.
Sezona da görüştüklerim var.
Hayırlısı olsun.
Netleşmedi henüz. Umarım.
İnşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Sağ olun. Görüşürüz. Hoşçakalın.